Merhaba, bu kısa videoda size biraz çalışma arayüzünden bahsetmek istiyorum. Ee, çalışma arayüzü insanların e, teknolojiyle etkileşim kurmalarını sağlayan e, yöntemler bütünüdür. Örneğin e, ofis ortamını düşünelim. Ofis ortamında e, masa, oturduğumuz iskemle, ışıklandırma, mouse'umuz, bilgisayar ekranımızın yeri, e, klavyemiz, bütün bunlar bizim çalışma arayüzümüzü oluşturur. İşverenler e, bu kullanıcı arayüzlerini tasarlamaktan sorumludurlar. Einstein'a atfedilen bir söz var. E, her şeyi olabildiğince basitleştirin ama daha da basitleştirmeyin demiş. Çalışma arayüzünü de işverenler tasarlarken Einstein'ın bu sözünü prensip olarak edinmeliler. İşveren e, bu çalışma arayüzünü tasarlarken nelere dikkat etmeli? Einstein'ın az önce söylediğim sözü temel prensip olmakla birlikte güvenliğe çok dikkat etmesi gerekiyor. Oluşturulan çalışma arayüzü onu kullanacak çalışana e, herhangi bir kayıp yaşatmamalı. Onun sağlığına zarar vermemeli. Örneğin deminki örneğimizde ofis ortamından bahsettik. E, masanın yüksekliği çalışan orada uzun süre çalışacaksa onun ortopedik rahatsızlıklara uğramasına sebep olmayacak yükseklikte olmalı. Koltuğundan bahsettik. Koltuk ergonomik bazı temel prensipleri yerine getirmeli. Temel şartları yerine getirmeli. Bir de e, çalışma deneyimi kavramı var. Çalışma arayüzünden farklı olarak. Çalışma deneyimi kavramı daha çok e, bu kullanım kolaylığını ve verdiği keyfi e, içeriyor. Yani siz çalışan için bir istasyon tasarlıyorsunuz. İşçi burada çalışıyor, bir fabrika ortamını düşünün. Orada rahat çalışabiliyor mu? Ve e, orada keyif alabiliyor mu? Bu orada çalışmaktan. E, bunlara da e, çalışma deneyimi diyoruz. Deminki çalışma arayüzünden farklı olarak. Bir e, tasarımcı var, Ed Lea diye. Bu tasarımcının e, güzel bir eseri var. Burada bir kaşık e, gösteriyor. E, bu kaşık e, kullanıcı arayüzüdür diyor.
Daha sonra bir mısır gevreği kasesinin içi mısır gevreğiyle dolu olan bir kasenin içine kaşık konmuş. Öyle bir fotoğraf sunmuş bu sanatçı, tasarımcı. Bu da e, kullanıcı deneyimidir diyor. Yani çalışma arayüzüyle çalışma deneyimi arasındaki farkı böyle espritüel bir şekilde de ifade etmiş.